Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Masumlar Apartmanı canlı olarak nasıl izlenir TRT1'den onu göstermek istiyorum. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Ben Google Chrome kullanıyorum. Ve arama motoruna, arama yerine TRT1 canlı yayın yazıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oraya tıklayarak da girebilirsiniz. Canlı izle TRT1'e tıklıyoruz. Evet, TRT1 açıldı. Şimdi ufak bir reklam çıkması lazım. Aynen, reklam çıktı. Biraz reklamın geçmesini bekliyoruz. Ben de 30 saniye ama onu ileri alırız. Evet arkadaşlar, reklam bitti. TRT1 Masumlar Apartmanı canlı yayında. Şu anda sesi kısık ama dilerseniz buradan sesini açabilirsiniz ya da buradan tam ekran yapıp Full HD izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkayım. Kamerayı açayım arkadaşlar. Çıktım buradan. Evet, Masumlar Apartmanı burada devam ediyor. Kamerayı açalım. Evet, şu anda internetteyiz. Bilgisayardan giriş yaptık. Bilgisayardan da görmüş olduğunuz gibi Masumlar Apartmanı canlı yayın devam ediyor. Arkadaşlar şunu belirtmeliyim. Hiçbir dizi ama hiçbir dizi YouTube'da canlı olarak yayınlanmaz. Ben genelde bütün arkadaşların YouTube'dan canlı olarak nasıl izlenir ya da YouTube'da işte bazı yayınlayan arkadaşlar var. Bunların içinde ben de varım. Ama illaki atıyorum Masumlar Apartmanı'nı YouTube'dan canlı olarak bizim yayınladığımız zaman ortasına bir siyah ekran ya da yazı koymamız gerekiyor. Yoksa telif geliyor. Ya da kimisi sadece reklam koyuyor, reklam bitince başlayacak falan deniyor. Ama YouTube'da hiçbir dizi canlı olarak yayınlanmaz. Sadakatsiz olsun, Masumlar Apartmanı, Sen Çal Kapımı. Onun için arkadaşlar kanalın kendi sayfasından girerseniz, kendi YouTube sayfasından değil, kendi yayın sayfasından girerseniz istediğiniz bütün dizileri canlı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.